Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Düzce'ye ve bölgeye hitap edecek şekilde modernize edilmesi talimatını verdi ve bu yönde çalışmaların iki bin yirmi yılı sonunda başlatıldığı itfaiye binası inşaatının yükselişi hızla sürüyor. Azmi Milli Mahallesi'nde bulunan mevcut itfaiye binasının Çoban mevkiine taşınarak her bölgeye ve olası yangınlara en hızlı şekilde müdahale edilebilmesi hedefleniyor. Düzce'nin önümüzdeki yirmi beş yılına hizmet edecek şekilde yenilenme yoluna gidilen itfaiye teşkilatı ve inşaat çalışmalarına yönelik değerlendirmelerde bulunan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, iki bin dört yüz metrekare alan içerisine konuşlanacak olan yeni hizmet binamızın yapımına iki bin yirmi yılı sonunda başlamıştık. Aynı zaman diliminde yaklaşık kırk bin vatandaşımızın yaşadığı Bahçeşehir bölgemizde de itfaiye istasyonumuzu kurarak teşkilatımızı güçlendirdik. Yeni gelecek olan arkadaşlarımız da gücümüze güç katacak. Bunların yanında modernize edilmiş ve yenilenen ekipmanlarımızın yanı sıra son teknolojiyle donatılan araç filomuzla birlikte tamamlanmak üzere olan yeni itfaiye binamızda Düzce'mize ve bölgemize daha hızlı, daha sağlıklı ve daha verimli şekilde hizmet etmeyi sürdüreceğiz dedi. Yeni itfaiye binasının bir hizmet binasından öte bir kompleks olarak düşünüldüğünü ve bu yönde çalışma yaptıklarını belirten Başkan Özlü, binanın Ağustos ayı gibi tamamlanarak hizmete sunulacağını da sözlerine ekledi.